Hey millet. Önce memleket dedik. Ta nerelere geldik? Şuradan mı çıkacağız kızım? Ana. Bura tehlike maddeye benziyor ha. Buralar gerçekten tehlike madde ha, bakın. İnanmıyorsanız.
Ya damlıyor buralarda.
Kafalarımızı böyle kafalarımızı eğerek gidiyoruz yani var ya. Yağmur damlıyor her taraftan. Şapır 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 şapır. Şapır bakın istiyorsanız tavanlara bakın. Buraya gelirseniz görürsünüz. Dikkat edin, yerler kaygan. Millet önce memleket. Gerçi anam bak ben size yerler kaygan demedim mi? Yemin ediyorum. Ana gerçek mağara ha. Sahte mağara falan değil ya. Bakın. Ha. Bakın buraya giriş. Adam başı yirmi beş lira. T L'ye veriyorsunuz. Düzgünce buradan gidiyorsunuz. La ben şu <coughs> anam. Lan buradan nasıl geçeceğiz yani? Şerefsizim buradan sakat. Ha. Yalanım varsa bakın ha.
Aa, korku.
Bura karardı iyice ha. Ha. Şuradan sürünerek geçeceğiz. Sürünme şey alın.
<laughs> Yavaş kafanı vurma.
Gerçek diyorum ana.
Ne yapıyorsun diye de sürünüyorum diye.
Oğlum. Sürünme taktiği alın. Sürünme pozisyonu evet.
La korku.
Sürünüyoruz. Sürünüyoruz. Ana bura daha süpermiş lan, gelin. Bura on numara yüz yıldız. Ana değişik bir yere çıktık. Vallahi bak anam. Bir bakın şu güzelliğe lan. Ana. Çok değişik bir yere çıktık. Şuradan mı çıktık lan? Yok. Bu. Değişik bir yere çıktık millet. Önce memleket dedik. Hı hı. Hı. Ah. Bakın, bakın.
Ayhan abi.
Ayhan abiyi de çekin. Bakın, ah. Bakın bakayım nereye geldik. Ah. Ora nere lan? Şöyle mi gidelim?
He aşağı
Lan nereye gideceğimizi şaşırttık. Ah. Fakıllı mağarası. Şu, şurada aşağı nere lan siyah mı? Oradan yürüyemeyiz. Durun. Aha. Bakın. Bak. Ha. Gelin. Dikkat edin, bura çok kaygan. Şuradan tamamıyla kafanızı eğin. Ta yere kadar eğin kafanızı. Melike dikkat et. Anam.
Telefonu şöyle tutacaksın.
Hı.
Gördünüz mü millet? Gerçek bir mağaraya geldik. Bu da Melike'nin kayı. Kafanızı eğin. Ha. Ha, ha. Melike. Kız.